Merhabalar. Bu videoda size Kayseri Büyükşehir Belediyesi burslarından ve ulaşım ve kırtasiye desteğinden bahsedeceğim. Kayseri Belediyesi burs başvuruları belediyenin resmi web sitesi üzerinden online olarak alınıyor. Kayseri Belediyesi on bin üniversite öğrencisine öğrenci başına dört bin Türk Lirası eğitim desteği veriyor. Belediye öğrencilere toplam kırk milyon liralık destek verecek. Üniversite burs başvurusu bir Ekim iki bin yirmi iki ile otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında alınıyor. Kayseri Belediyesi ayrıca ihtiyaç sahibi ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri için ulaşım ve kırtasiye desteği de veriyor. Bu destek başvuruları on iki Eylül iki bin yirmi iki tarihinde başlamıştı. Ulaşım ve kırtasiye desteği başvuru koşulları neler? Önce ona bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, ailenin Kayseri Büyükşehir Belediyesi mücavir alanında ikamet ediyor olması, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet okullarında ilkokul, ortaokul veya lise öğrenim gören çocuğunun olması, okuluna Büyükşehir Belediyesi'nin araçları ile ulaşım sağlanıyor olması, bu otobüs ve raylı sistem her ne adı altında olursa olsun haneye giren gelirlerin yani maaş, kira geliri, tarım geliri ve buna benzer toplamının Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu muhtaçlık kriteri olan kişi başına düşen gelir miktarının bin sekiz yüz otuz üç Türk Lirası'nın altında olması gerekiyor. Peki üniversite öğrenci bursu başvuru koşulları nasıl? Ona bakalım. Kayseri Büyükşehir Belediyesi üniversite öğrencisi bulunan ihtiyaç sahibi ailelere öğrenim yılına hazırlık desteği veriyor. Talepler bir Ekim Cumartesi gününden itibaren otuz bir Ekim'e kadar sadece Büyükşehir Belediyesi'ne ait kayseri nokta bel nokta tr internet adresi üzerinden yapılabilecekken başvuru şartları da şu şekilde. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, ailenin Kayseri Büyükşehir Belediyesi mücavir alanında ikamet ediyor olması, ailede örgün olarak okuyan ön lisans veya lisans öğrencisi olması, öğrenci veya öğrencilerin normal öğrenim süresinin içinde eğitimine devam ediyor olması, her ne adı altında olursa olsun haneye giren gelirlerin maaş, kira geliri, tarım geliri ve buna benzer toplamının net asgari ücretin iki katını geçmemesi. Peki gerekli belgeler neler? Öğrenci veya öğrencilerin ıslak imzalı veya e-imzalı öğrenci belgesi, ailenin maddi durumunu gösteren gelir belgeleri, aktif çalışanlar için son aya ait maaş bordrosu, emekli maaş bilgisi, kira geliri, tarım geliri ve buna benzer. Varsa aile bireylerinin engelli raporu, başvuru yapan anne ya da babanın kendine ait I B A N ve banka hesap bilgilerini içeren belge.
Tüm veriler kişisel verilerin korunması kanununa uygun olarak yapılacak, sosyal araştırma ve inceleme sonucuna göre yürütülecek. Peki kimler aday olamıyor ona da bakalım. Başvuru sahibi ailelerin gerekli görüldüğü hallerde sosyal incelemeye tabi tutulacağı uygulamada açık öğretimde okuyan öğrenciler için, uzaktan öğretim gören öğrenciler için, ücretli değişim programında bulunan öğrenciler için, yirmi beş yaşından büyük öğrenciler için, yüksek lisans ve doktora öğrencileri için ve herhangi bir gelir getirici işte çalışan öğrencileriyle S G K kayıtlarında aktif çalışan olarak tespit edilen öğrencilerin aileleri başvuru yapamayacaklar. Yardım başvurusu esnasında istenen belgelerin eksiksiz olarak yüklenmesi gerekirken, eksik veya geçersiz belge yüklenmesi durumunda başvuru değerlendirmeye alınmayacak. otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek başvurularda istenilen belgelerin eksiksiz getirilmesi sonrası Değerlendirme Komisyonu Kasım ayında başvuruları karara bağlayarak hak sahiplerinin hesaplarına paraları yatıracak. İstenilen belgelerin eksiksiz getirilmesi sonrası talepler Değerlendirme Komisyonu'yla karara bağlanacak. İlkokul, ortaokul, lise kırtasiye yardım başvurusu, üniversite öğrencisi okuyan aile destek yardımı ve ulaşım yardım formu için başvurabileceğiniz linklerin hepsini videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız. Başvuracak olan tüm adaylara başarılar diliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar birlikte olmak üzere. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Bildirimlerinizi mutlaka açın ki yeni burslardan ilk sizin haberiniz olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve mutlaka dostlarınızla paylaşın. Hoşça kalın.